Merhaba arkadaşlar. Onda Ne Var kanalına hoş geldiniz. Ee, bugünkü e, konumuz şu reklamlarda geçen Şanzelize olayından kurtulmak. Ee, yani bulunduğumuz mekanlarda, yerlerde, işte arkadaşlarımızla, dostlarımızla gittiğimiz zaman e, bir Wi-Fi e, şifresine ihtiyacımız olduğu zamanlarda ihtiyacımız olacak bir uygulama. Ee, ismi Wi-Fi Map diye geçiyor. Ee, bakın şöyle Play Store'da göstereyim. Map Pro. Uygulamamız şu. Bakın. Ben yükledim. Bu uygulamamızla e, çevremizde bulunan tüm Wi-Fi ağlarını, daha doğrusu çevremizde bulunan kaydedilmiş Wi-Fi ağlarını görebiliyoruz. Yani hani şifresini kırabilir misin? Şifresini şey yapabilir misin olaylarından e, bizi kurtarıyor. Yani e, kaydedilmiş Wi-Fi şifrelerini sabitliyor bu uygulamamız. Şöyle açayım. Açtıktan sonra çevrede ne kadar Wi-Fi varsa tarıyor. Kaydedilmiş Wi-Fi'leri bu arada, ama kaydedilmiş Wi-Fi sayısı inanılmaz yüksek. Şu anda çevremde bakın kaydedilmiş Wi-Fi ağları var. Şöyle göstereyim. Bakın yakın çevremde ne kadar çok Wi-Fi ağı var. Hatta hemen karşımda bir tane var. Bakın şurada. Ev Wi-Fi'si diyor. Sedat diye kayıtlı. Bakın şöyle bir göstereyim. Şifresi burada gördüğünüz gibi. Ee, Yaren Naz diye gözüküyormuş. Ve bu her değiştirdiğinde, kişi her değiştirdiğinde burada tekrardan görünüyor. Yani e, bir kere kaydettikten sonraki süreçte şifre sürekli değişse de burada görünüyor. Yani e, uygulamayı kurmadan önce bence Wi-Fi ağlarınızı unut deyin. Yani Wi-Fi'ye, kendi Wi-Fi'nize veya yakın bir Wi-Fi'ye bağlandıysanız onu unutmanız şart bence. Yoksa dediğim gibi böyle kaydoluyor ve e, kayıttan kurtulamıyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyor. Yani e, yurt dışına çıktık veya mekanlara gittik vesaire. O tür yerlerde çok işimize yarayacak bir uygulama. Yani yurt dışına çıkınca abi ben internetim yok, interneti şey yapamayacağım vesaire derseniz de şöyle bir özelliği var. Bulut diye bir şey var. Bakın ben İstanbul için indirdim ve İstanbul için Yani ee, kaç bin? elli üç bin yüz yirmi yedi tane e, Wi-Fi'yi kaydetmiş. Yani ben şu anda internetim olmasa bile direkt çevremdekileri görebileceğim. Siz de gideceğiniz ülkenin, burada gördüğünüz gibi gideceğiniz ülkenin Wi-Fi'lerini bir anda indirebilirsiniz ve orada oraya gittiğinizde hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Yani e, indirdiğiniz sürece bir sıkıntı olmaz. Dediğim gibi e, çevrenizde ne kadar kaç metre olduğu da yazıyor burada. Yani e, hangi Wi-Fi varsa ona direkt bağlanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hepsi var. Bakın. Görüyor musunuz? Yani e, şifreyi çöz diyorsunuz. Bakın direkt geldi şifre. Ee, bugün uygulama tanıtmaya çalıştım. Umarım işinize yarayacak bir uygulama olur. Bu e, Wi-Fi şifreleri kırma vesaire diye hikayelere kalmayın. Ee, ama kayıtlı Wi-Fi'ler, gördüğünüz gibi bütün kayıtlı Wi-Fi'leri bu şekilde görebilirsiniz. Ee, farklı bir e, uygulama tanıtımında tekrar görüşmek üzere. Ee, Onda Ne Var kanalına beğenip e, abone olursanız sevinirim. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz daha çok sevinirim. Özellikle bu uygulamayı mutlaka arkadaşlarınıza tavsiye edin çünkü çok önemli bir uygulama. Hani e, hatta inanılmaz bir önemli uygulama ama arkadaşlarınızın Wi-Fi'sini kaydetmeyin, yoksa e, sizin yüzünüzden onların da <laughs> internetini sömürürler. Hoşça kalın.